Ben anlamıyorum. Yani madem oyununa gelmişim niçin all chat'ten Barış ne yapan be kardeş yazan? Yani aynı takımdayız anasını satayım ya. <laughs> Ya bu TR'deki bu all chat'i kullanma mera ne ya? Anlamıyorum ben, yemin ediyorum bu TR serverine geldim. Neyse hadi başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var arkadaşlar. Yepyeni manyak sonra Psychedelic bir League of Legends oyunuyla karşınızdayım. Ama bugün ormanda gerçekten hileli olan bir şey göstereceğim. Yenilmez rünlü ve böyle smite'lı, ghost'lu, ya smite tabii ki oluyor zaten de ghost'lu abi, kesinlikle ghost almanız lazım ve ekranda gördüğünüz rünlerden girmeniz lazım. Karakterin çok efsane bir gücü var bu aralar ve Huni falan böyle baya baya alıp alıp hard smurfluyor oyunlarını ve ciddi anlamda gerçekten çok güçlü oluyor. Yani phase rush falan almanıza aslında çok da fazla bir gerek yok. Tabii ki durumlara göre değişebilen bir olay bu. Her neyse ormanda size bunun bug'ını göstereceğim. Ormanda size bu karakteri nasıl tek atılabilecek, neler yapmanız lazım onları size göstereceğim abi. Hızlıca hemen redimizi aldık. Wraith'imizi alıyoruz. Kurtları alacak, mavi alacak ve scuttle'ı kaçırmayacak. Hızlı bir şekilde level 2 gengi, daha doğrusu level 3 gengini tapa ya da mid'e doğru kullanacak abi. Şimdiden beğeneceklerinizi sakın ama sakın eksik etmeyin. Hızlı bir şekilde 900.000 abone olduk abi. Sonunda 900.000 olduk yani. Kompetitifle patlat. Po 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 po. Her neyse 900.000 abone olduk abi. Ve hızlı bir şekilde artık 1 milyona doğru ilerliyoruz. Tamamıyla bunlar sizin elinizde olan şeyler. Ve üst koridorda yanımda Emircik var. Emir hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi. Çok mutluyum biz koridorda.
<laughs> Malphite aldırttım ya. Garen biraz sıkıntı olabilir diye Malphite aldırttım kardeşime.
Abi ben Malphite main'im zaten. Harbi diyorum.
Ya her şeyinde meyillisin artık, yeter bak vuracağım ağzına ya.
Abi ciddi diyorum, aç abi o GG'mi bak yani.
Ne durumda?
Böyle Malphite oyunu göremezsin.
Tapa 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 gidiyorum. Gidiyorum.
Gel abi.
Geldim. Flash'ını alalım abi. Hop. Tamam, atacak flash'ını, atacak flash'ını.
Aha abi.
Tamam aldım.
Vur abi.
Nice o.
Sana bıraktım abi.
Gayet easy bir olay oldu abi. Ben hemen buradan scuttle'ıma doğru ilerleyeceğim. Niçin direkt ghost'umu açtım? Adam flash atıp ileriye gider dedim ama adam yapma gereksinime bile girmedi anasını satayım. Normalde ileride yakalarım diye düşünüyorum.
Bıraktı abi. Oluşuna bıraktı.
Aynen aynen, sıkıntı yok ama. Ben hemen burada bu adam redde mi diyeyim onu bir göreyim. Tamam, çok güzel oğlum. Adamı görüyorum. Hop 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 hop.
Ne yapıyor abi orada? Aha abi gezinmeye gelmiş.
<laughs> Bak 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 bak, hareketlere bak. Hareketlere bak.
Aha abi adam.
Sinirlendi, sinirlendi. Eko dur ya. Eko dur.
Geliyorum abi, geliyorum. Gel gel abi gel.
Bir dakika bekle.
Onu da al abi.
Bekle. Smite'ım yok.
Dur dur abi, gelecek o buraya.
Adama koyacağım tepiyi. Hop, selamun aleyküm. Tamam.
Slowladım abi adamı. E'sini kullandı.
O nereye gitti? Oğlum Akali'ye attı adam stun'ı. Bir dakika.
Aa.
Alabilir miyiz bunu? Çok zor, çok zor, çok zor.
Abi bir anda buna dönmemiz yok mu?
Yok yok yok, çok zor.
Flash'ı koyayım.
FF hızlı diyor adam. Niye? Tamam çık çık çık. Neden? Neden FF hızlı? Oğlum ne oldu ki? Ne alakası var?
Abi.
<laughs> Abi adam bize attı suçu, fark ettin mi? Neden böyle bir şey yaptı?
Abi acaba şafak taklidi de yapıyor olabilir abi. Belki şaka yapıyordur.
Aa, abi hiçbir şey yapmadık bu arada çocuğa.
Düşünmeyelim nedenini.
Kendi geberdi. Ama Eko da çok güzel stun koydu ha. Ben beklemiyordum oraya stun atmasını. Bizi beyitlemiş. Güzel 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 güzel. Tapa bir daha gelebilirim bu arada istersen. Eğer o adam seni yoruyorsa tamam.
Olur abi, keseriz.
Bekle. Böyle yandan geleceğim.
Abi bak bak koşuyor bana.
Manyak herhalde. Ward var abi. O ward'u kessene sen.
Tamam abi.
Kes sen. Tamam bekle.
Kestim abi.
Arkadan depiyi koyacağım. Flash'ını alacağım abi. Emir ne yaptın? Emir. Flash'ını alalım.
Gel abi.
Tamam çok güzel.
Çok iyi abi.
İttirelim ve kaçalım mı sana bu lane'i? Go go go. Sen base atacaksın zaten. Gidelim.
Olur abi. Yok mu kesmemiz peki?
Zor ya. Ben dur şöyle bir şey yapacağım. Ward atmaya gelecek büyük ihtimalle. Bir dakika.
Tepiyi koyarsan abi ben flashlarım bu arada. Slowlarım.
Bekle. Şu minyon almaya gelecek. Bekle. Geldi. Tamam go. Go depiyi koydum şöyle. At flash'ı. Tamam çok güzel.
Oy gördün mü abi, ben Malphite main'im demiştim.
Çok güzel.
Çok iyi oynadın abi.
Çok güzel abi. Gel gel şurayı da ittirelim. Hazır adam yok burada.
Tamam abi.
Teleportunu atmıştı değil mi demeyecek?
Attı abi.
Tamam abicim hemen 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 ittir burayı, ittir ittir. Smite koyacağım bu şeye, büyükçüye. Abi direkt burayı ittiriyor kanal. Direkt direkt adamı hayvan gibi geriye düşürtelim. Bir dakika. Bir plak alabiliriz istersen ama sen bilirsin. Bir dakika.
Alalım abi.
Bir de pi koyayım. Hop yüze stekle tamam. Güzel. Çok iyi. Aha. Emir öldün mü? Emir kaç. Emir kaç kaç kaç. Kaçtın kaçtın bro. Kaçtın. Rahat ol rahat ol.
Abi kessin abi, kes hızlı kes abi.
Bu sattı oyunu. Sattı oyunu. Sattı oyunu.
Abi kes onu. Vur abi.
Sattı sattı.
Aa! Çok iyisin abi.
Çok güzel.
Abi korku filmi gibi ya. Bu nedir ya?
Bak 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 gördün mü manyağı? Zıplayıp gelebilir. Zıplayıp geldi geldi.
Aa! Abi dur. Şafak taklidi yapıyorum abi.
Tamam.
Abi tamam.
Korkuttum. Çok güzel.
Teleportu var abi benim, sıkıntı yok.
Yo yo Akali'yi de rahatlattık bu arada. Bak kesinlikle orman iteminde bunu bitirmeyecek abi. Bunu alıyoruz tamam mı? Buradan hemen biz pırıltıcımızı alıyoruz. Bir tane can itemciyi tamam. Bir tane pink ward'cumuzu alalım. Bak bu önemli bir detay. Şimdi biz zaten girdiğimiz üründe şöyle bir güzellik var abi. 9.45'te bizim botumuz geliyor. Tabii ki daha hızlı kill alırsak bu daha hızlı gelecek. Bu yüzden biz hızlıca üçlüyü bitirmeye çalışacak. Botçumuz bize gelecek. Ondan sonra orman itemini bitirecek. Hatta gerekse ölümün dansını falan çekeceğim. Ondan sonra bu orman itemini bitireyim. İlk başta bitirmeye çok da fazla gerek yok. Bota doğru ilerliyorum ama hiçbir şey yapamayız. Aha bu ne yapar? Bir dakika. Bir dakika. Öldü ki bu. Öldü öldü. Tamam. Çok güzel. Yenilmez kankam. Yenilmez. Öyle çok fazla artistik yapmayacaksın. Kırmızı smite'ı koyduğum gibi gidersin yani, anladın? Çok güzel abi. Adamlar bota bir yardım istiyor da. Dur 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 bekle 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 bekle. Ghost'umu açmasaydım belki çok rahat çıkartım. Bekle şurada belki ward yoktur. Ward yoksa aldık biz bunları. Tamam. Bir dakika.
Tamam. Bu gitti abi. Tamam sen de gel. Sen de gel. Nice. Çok güzel ya. Bak Hecarim'le doğru yerde durduğunuz zaman oyunu kaybetmeniz gerçekten imkansız denecek kadar az. Bak doğru yerde durmanız lazım abi bu karakterle. Yani doğru pozisyonları almanız lazım. Karakter böyle bir karakter. Sen tek yapmanız gereken E'ye basacaksın, gidip depiyi koyacaksın ve bitti. Bu kadar basit. Ve ciddi anlamda şu ara orman en bozuk şampiyon bir tanesi. Hem tek atıyor, hem tek yemiyor, hem tank, hem böyle gidip eğitim. Ya değişik bir karakter. Çözemedim ki ben bunu. Vallahi çözemedim.
Abi dıgı dık dıgı dık.
Vallahi gerçekten dıgıdık dıgıdık. Onlarca bu korku videolarını biz böyle bir iki saat uğraştık demeyecek. Vallahi map falan bulamadık. Yani böyle aklınıza varsa alırık yorumlara ya. Vallahi bir araştırıyor korku videoları böyle tak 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 çekelim de.
Abi dilenci değiliz ama bir korku mebiniz varsa hani.
Vallahi gerçekten güzel olur.
<laughs>
Çok ciddi ama söylüyorum, güzel olur. Bu arada çok öndeyim ben. Üçlüm birazdan bitecek abi. Bu benim yaptığım bir olay değil bu arada. Gördüğünüz gibi gayet basit oyunlar yaptık. Ha tek olaycık ne? Bu arada West'te oynamıyoruz şimdi. Çünkü West'te bir çalışma var. Sabahın böyle 7'sinde çekiyoruz biz bu videoyu. Bugün bir 9'a kadar bakım vardı. Yetiştirmek için dedim ki hemen TR'deki hesabıma oynayayım. Yoksa TR'de çok da oynamaya niyetli değilim anasını satayım.
Abi gelirsen kestirim bu arada orayı.
Şöyle bir tane vurdum. Keserim diyorsun da var mı ultin?
Abi geldin anlatırım.
Tamam ben de ulti atacağım. Git, git attığın anda.
Tamam abi biraz yaklaşsın.
Tamam bekliyorum. Hop! Nice abi.
Oy asist attım abi sana. Golü attın abi.
Gerçekten.
Ayağına verdim asisti.
Orada hiç ultisini kullandırmaya gerek yok ya. Bu adam gelsin gelsin. Büyük ihtimalle biz bottaki Drake kaybedecek ama hemen bu kulenin bütün plate'ini alacak. Abi adamın flash'ı yok, biliyoruz zaten ne olacağını. Bu arada ormanı dönerken bu karakterden sürekli şunu yapmayı unutmayın abi. Mesela düz vuruş atıyorsunuz ya. Bak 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 bak. Burada abi adam. Tamam sana oraya koymuş demek ki. Geri Talon abi. Tamam geri dönün. Tamam sana vurdu.
Ah abi ya.
Bu olmadı.
Kesin abi onu.
Bu gitti.
Abi orada geliyor, ultisi var, ultisi var. Kaç abi, oradan gitme.
Tamam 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 tamam.
Oradan gitme abi. <laughs>
Abicim. Nereden gitmeyeyim anasını satayım ya? Nereye gitmemi bekliyorsun? Abi.
Flash ulti attı abi.
Adam flash ulti attı ama değdi. Beni alması için değdi abi. 650 gold aldı adam sonuç olarak. Ama gayet güzel ilerliyor. Devam.
Ama kili şey almış abi, Ekko almış.
Ciddi misin sen?
Evet evet, Flash ultisi o sinirlendi abi şu anda.
Oo, şu an şu adam çok sinirli abi. Ne için öyle bir şey yaptı ki?
Abi işte kaçmanı istemedi ama alamadı kili.
Kötü oldu, kötü oldu. Çocuk için kötü oldu abi.
Evet, çok üzücü. Onun yerine ben üzüldüm abi şu an.
İsim DHK, Anakin. Mertan. Eski halime geri döndüm abi. <laughs> Anakin Mertan TV. Dur. Ultim gelene kadar hemen şurayı ben bir alayım. Botta bir fight dönüyor ama inşallah bizimkiler kaybetmez o fight'ı ya. Hop kazandılar lan fight'ı. Çok güzel. Talon büyük ihtimalle bota doğru ilerleyecek. Hemen bir onu ifşalayalım. Hop ben ne dedim? Gel bakalım Talon. Tamam.
Bir dakika. Tamam abi. İyi ki de Eko gösterdi kendisini. Hop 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 hop. Bir dakika ya. Çok güzel. Abicim. Hop bu da gitti. Kardeşim şakaya gelmiyor bu at. Bu at şakaya gelmiyor. Senin ultin olması seni de alırım yemin ediyorum. Tamam. Ghost'un faydası abi, yenilmezin çok büyük OP'liği bu. Hayır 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 hayır. Hop öldük biz. Tamam. Talon gelecek, talon gelecek abi. Dikkat edelim. Tamam. Oğlum çok iyi yaptık ya. Talon bir de geçmiş. Gördün mü abi? Gayet kolay oynanışı ya. Yani karakterin bir oynama zorluğu yok. Onu söyleyeyim size. Anladın? Stun koydu. Abi geri dönecektim de iyi ki de geri dönmedim. Ben yemin ederim Allah'ın sevdiği kulu olabilirim şu an. Şurada base atacağım. İnşallah o çocuk yetişmez bana. Tamam. Ben en azından tıydım abi. Oğlum baya baya fight oluyor ha burada. Ben şöyle tıydım aradan. Hop katıl abi.
Abi bir şey olursa gel bana abi.
<laughs> Oğlum çok iyi çok iyi. <laughs> Yemin ediyorum. Aa canı fullledik. Bir dakika. Bekle. Hop go. Lan.
Abi hop.
Ulan adam. Aa Akali. Oğlum Akali gerçekten.
Ayağa kaydı abi Akali'nin.
Vallahi değişik bir çocuksun kanka sen ya. Gerek yok bu oğlum. O tekler diye düşündü büyük ihtimalle de. İstediği gibi gitmedi bazı şeyler. Abi ben canımı fullledim gene ya. Ormanı dönerken gerçekten tekrar canımı fullledim minicikten. Bota bir deneyebilirim diyeceğim de. Çok zor. Ward atmıştır buraya. Fark etti beni, fark etti. Tamam. Ben hemen şunlara döneyim. Ben şu bu arada çok güçlü bir gold'dan base atacağım ya. Yani ölü adamın dansını alıyorum ya ben. Ölümün dansı pardon. Ölü adam nereden? Ölü adamın zırhıyla karıştırıyorum abi sürekli. Ölümün dansını alacak abi. Ondan sonra orman itemimizi bitirebiliriz. Aa para yetmiyor. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Ölümün dansına bakalım abi. Buradan ne alabiliyoruz? Şunu alalım. Tamam. Buradan bir tane cooldown alalım. Tamam. Şuradan da artık bunu satalım. Şunu alalım abi. Gayet güzel. Güzel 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 güzel. Yani orman itemini bu karakterde çok hızlı bir şekilde bitirmenize gerek yok. Ekstra üzerinde saldırı gücü ve bekleme süresinden dolayı alıyoruz zaten. Kırmızı smite yenilmezle beraber gerçekten melee bir karakter oynuyorsanız, yani yakından saldıran bir şampiyon oynuyorsanız gerçekten çok güçlü oluyor. Yani sürekli bir şekilde lifesteal, sürekli bir şekilde lifesteal derken onlar orada onunla uğraşırken benim şunu kesme şansım yüzde kaç? Hop. Abi çok güzel. Gitti bu. Tamam. Gerek bile yoktu. Bizim adamlar orada öldü. Tamam.
At ulti, at ulti. Tamam. Tamam, gold'umuzu da ekstra aldık. Bizim adama da gold'u kastırdık. Çok güzel. Demeyecek bize diyordu FF. Şimdi adama diyor. Tapa doğru bir geliyorum. Ulti. Yok mu bir denememiz?
Atarım abi. Attım abi.
Oğlum çok erken attın.
Yok yok abi.
Hop. Tamam, geri attı kulenin altına.
Tam zamanında attım abi. Tık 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 tık. Çok iyi abi.
Nice abi.
Ekko'nun da abi bu arada flash'ı yok, haberin olsun.
Yapabilecekleri bir şey yok ya. Gerçekten adamların yapabilecek çok fazla bir senaryoları yok ya şu an. Ben hemen şuradan şeye gidiyorum. Ölümün dansı bitmek için 1.3K'cık bir gold kasmam lazım. Akali, niçin bu kadar toksiksin? Çok merak ediyorum. TR serverinde oynuyorlar diye mi acaba? Ya bu buranın şeyi mi ya? Raconu mu yani? Onu merak ediyorum şu an. Şunları alsam göz çıkarmaz ya. O bana mı geliyor?
Aa abi alamet var burada.
Bu ne yaptı?
<laughs>
Bir dakika.
Abi Assassin vs at.
Hadi be. Ulti atabilir. Hop hop, arkada Alistar var. Arkada Alistar var. Şurada Alistar var.
Abi çok kalabalıklar. Ekko ejderi alıyor abi bu arada.
Buradan gel. Alsın. Oynayamayız burayı büyük ihtimalle. Ulti kaç saniye?
Abi ultime daha var.
Bak.
Aha abi Allah.
Tam ben geri tıydım buradan.
Abi iki tane flash aldım, bence güzel. <laughs>
Güzel. Oğlum bu duvarlardan falan atlıyor ya.
Ben bu arada flash atladım abi.
Bizim adam da öldü.
Aha.
Tamam, ben bunu aldım en azından.
Takım yetişiyor abi, dayan biraz. Çok iyi abi.
Ha, bana atmadı ultiyi. Çok güzel. Hop, şunu al abi, sen 2 saattir bizi deli ediyorsun ya.
İkinci yok abi onun.
Gel.
İşte yok abi, kesebilirsin.
Tamam. Sana bir vade vursun. Tamam. Mor mi gitti? Çok güzel abi. Güzel güzel güzel. Ya beni kesemiyorlar ama bir anlık CC'ye gidirsek o kadar hasarı tanklayamayabiliriz abi. Öyle bir sıkıntı var maalesef. Şu an bu kadar üstünüz diyor abi. Adamın ormanını almaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. 3 level fark kurduk, devam ettirmemiz lazım buna. Oğlum herkes bir değişik ya. Hack abi red al benim teşekkürler diyor.
Bu abi son dedi ultiyle çalmam.
Bunu istiyor da. Yedim ben teşekkürler diyor. Neyi ya?
<laughs>
Oğlum kafayı mı yediniz siz bu serverde oynayarak ya?
Abi ince bir espri yaptı. Tam benim seviyemde.
7 Y
Ye ya, yedim abi.
Fuck you.
<laughs> Ben anladım abi ama sen anlayamadın anlık.
Şimdi anladım. Y derken oğlum Y ya öf.
Abi ince espri yani.
<laughs> Tam senin kankin olabilecek bir adama.
Mizah seviyesi yüksek insanlar anlıyor. <laughs>
Gerçekten gerçekten bir beynim yandı.
Olur abi, öyle üzülme.
Abi raporlar mısınız? Raporlayacağız bu Akali'yi toksiklikten. Çok toksik abi. Çok gereksiz bir muhabbet yapıyor yani şu an, anladın? Çok gereksiz. Yani dakika 20, 135 farm, ne bileyim, kafalar bir karışık herhalde bunların. Ben bunu mute'ladım bu arada. Sen de mute'la. Hiç emir sinir olma. Hop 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 hop. Kardeşim. Ne oldu lan? Bizim adam ultiyi kaçırdı.
<laughs> Aa, yok yok abi.
Lan beni nereye attı? Bir dakika.
<laughs> Yanlış hedefe attım abi.
Çok iyi abi.
Ben baya baya OP durumdayım ve üzerinde şu an 4K gold var ya. Adamın yapabileceği bir şey yok abi. Bir de ormanını alıyoruz adamın sürekli. Scuttle'ları vermiyoruz. Ormanını alıyoruz. Adam otomatik olarak geriye düşüyor. Şimdi ormancı itemimizi de bitirdik abi. Geriye kalan itemimiz de ölü adamın zırhı. Hem bize tanklık veriyor bu item. Zaten biz bu gerçi aynen ölü adamın zırhı mantıklı. Yani her ne olursa olsun hem AD var hem AP var. Zaten ölümün dansı bize armor da veriyor ve büyü direnci de veriyor abi. Biz burada ölü adamın zırhını da aldığımızda gayet kafamız rahat olacak. Bir de abi onun yanı sırasında olaycığımız şu: karakteri %45 CDR dayadığımız zaman gerçekten kafayı yedirtebilecek seviyeye geliyorum. Bir dakika abi sen de bizim adam. Bir dakika şuna bir depi koyayım. Gelecek ama gene gelecek hızlanma. Sıkıntı yok. Oo iyi kurtardık. Tamam.
Abi geliyorum.
Geliyorum ben burada.
Geliyorum abi ben de.
Dur bir dakika şundan bir can toplayayım ben. Abi 200-200 de can toplamazsın ya gerçekten. Adamların hepsi doğuyor bu arada.
Abi ulti şov yapalım mı?
Go. Ultim yok ama go.
Koş abi.
Görüyor bizi.
Oy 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 oy.
Ben bir geri çıktım.
Abi fenayım abi. Vur abi. Tanklıyorum. Allah öldüm abi ben.
Ölmezse ölmezse kesersin onu.
Yok abi yok, kuleden çok hasar yedim.
Tamam. Sen gel ya şuraya. Gel gel.
Çok iyi abi.
Nice abi. Bu kadar ya. Şimdi biz adamın ormanına o kadar bir döndük ki. Abi baksana aradaki level farkını artık. Yani anladın mı? Biz ormancı olurken eğer çok öndeyseniz sürekli arama çevirip oyunu şeye çevirmenize gerek yok. Aram haritasını oynuyormuş gibi hareket etmenize gerek yok abi. Sürekli adamın ormanını alabilirsiniz abi. Zaten takım arkadaşlarınız siz bunu yaptığını görünce aa bak bizim ormancı karşının hemen burada raidlerini kurtlanıyormuş derken geçerken onlar da onu almaya çalışacak ve otomatik olarak adamın dönemeyeceği bir farm kaldığından dolayı abi karşı ormana girmek zorunda ya da minyonlara, koridor minyonlarına gidecek abi. Ve bunu yaparken de tabii ki takımını geriye düşürecek. Yani psikolojik olarak adamları bitiriyorsunuz bu şekilde. LoL'dur Legend'dır. Yani ciddi anlamda herhalde 50 sene geçse gene tamamıyla olay belli. Yapman gereken taktiklerle oynamak. Lan! Vuramadım kafayı. Tamam. Bak bak benim karakter çıldırdı.
Abi bana koş, geliyorum. Ultim 8 saniye.
Bak bak iyi izle.
Abi ne yapıyorsun? Sakin ol.
Yenilmezim açıldı. Al bunu.
Allah geldim abi.
<laughs> Baksana abi bana bir şey olmuyor.
Vur abi vur vur vur.
Yenilmezden hayvan gibi can topluyorum ya.
Abi gel yavaşlattım senin için.
Hayvan gibi can topluyorum ve sürekli %45 CDR'dan dolayı hayvan gibi şeyim geliyor abi. Sen söyle. Büyülerim sürekli geliyor.
Abi çok bozuk ya.
Bozuk. Karakter fazlasıyla bozuk.
Şu item abi.
Ölümün dansı ve bu item 4K'da gold'umuzu kastık. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım Hecarim'in size gerçekten bu manyak güçlülüğünü gösterebilmişimdir abi. Cidden bu şu an ormanın baya baya güçlü bir şampiyonu. Tekrar dediğim gibi eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Beğenileriniz ve abone olmanız bizim için fazlasıyla önemli. Onun yanı sırasında abi Emir'in de kanalını baş sabitlediğim yoruma koyacağım. Onu da kanalı takip edebilirsiniz YouTube'dan ve Instagram'da 400 bin olmama 1000 takipçime kaldı. Eğer halen daha beni Instagram'da takip edenler yoksa gene onu da baş sabitlediğim yoruma koyarım. Oradan beni takip edebilirsiniz ya da telefonunuzdan Instagram arama yerinde KFCEatbox yazsanız bile direkt ben çıkıyorum. Seviliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.